Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Fırat.
Bir süredir Scorp'la ortak videolar çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten aşağıda Scorp'un linkini de bulabilirsiniz açıklamalar bölümünde. Bu sefer de Scorp'ta başka bir başlık açmışlar. Sokak satıcısının sesini çıkart.
Evet arkadaşlar, biz de buna benzer bir şeyi like alan kazanır da yapmıştık. Taze esmiyoruz, simitçi, eskiler alırım gibi böyle değişik güzel esnafların, satıcıların seslerini denedik. Scorp'ta da arkadaşlar çok eğlenceli videolar yapmışlar. İlk önce hemen bir onları izleyelim, sonra tekrardan konuşuruz.
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
<laughs> Oldu. İyiydi.
Güzel, fena. Başarılı.
Simitçi.
Yağmura şemsiye, yağmura, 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 yağmura. <laughs> Yağmura, yağmura şemsiyeler, yağmura şemsiyeler, 5 lira yağmura şemsiyeler.
Evet abiler, var döner kebap, işkembe, balama, tuz ama deli karışık kokoreç bura buyurun.
Çakı çakmak, ayna tarak, el feneri, bel kemeri. 10 metre don lastiği 50 lira 50. Çerçici geldi baba, çerçi.
Patates, soğan, patates, soğan, patates.
Evet, var mı taze taze süt poğaçası?
Eskiler alıyorum, eski acı, hurdalar alıyorum, hurdacı.
3 lira, 5 lira patates soğancı geldi.
Simitçi. I love you.
Getir götür yaka batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Var mı dolma? Gel abi gel. Var mı dolma?
Simidi. Dur bir dakika, bitti sanıyorsun. Çek sündür don milyon.
Çek uzansın, bırak toplansın, lastik don 1 lira.
Sili var, sepet var, seleler var.
Palamut 2,5, palamut 2,5. Mezgit al eve tez git.
En güzel aşklar midye ile başlar. Var midye.
Burada alıyorum, demir alıyorum, burada alıyorum, demir alıyorum, demirci. Var mı abla? Var mı ablacığım?
Hanımların dikkatine. Overlok makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlok çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Da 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 atlıcı.
Korsan DVD VCD DVD VCD DVD VCD.
Demir alıyorum, bakır alıyorum, hurdacı.
Gevrek boyoz. Kovacaklar bizi burada. Eskici. Eskici. Bize bakıyorlar peki.
Dibidi misi de dibidi misi de onu söylüyorum.
Abi evet ya, çok böyle yaratıcı, eğlenceli videolar çıkmış.
Hiç fena değil.
Ben çok oha veriyorum ya.
Çok oha benden de gönlümden koptu çok oha. Böyle güldük yani, hakkını verelim.
Aynen. Dolce Gabbana selam söyle babana diyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak biz zeytinden penguen yapmayı denedik. Hayaller ve Gerçekler videosunda tıklayın.
Bakalım olmuş mu?
Yani bence fena değil. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.